Hayır, çıkarmam. O benim kendi özgür düşüncem, kendi isteğimle kapandım. Kimsenin demesiyle de açılmam.
Çok seviyorsam takarım.
Hayır, çıkarmazdım. Allah'ın emri çünkü onun rızasıyla kapanmadım, onun rızasıyla da çıkartamam.
Takarım tabii. Zaten normalde takacağım. Seviyorum başörtü takmayı, o yüzden takmak isterim.
Açılmazdım kesinlikle. Ben Allah için kapanıyorum yani, eşim için değil. İnancımdan dolayı yani.
Eşim sürekli diyor da <laughs> ben hala kapanmadım.
Kapanırım ileride. Şu an hazır hissetmiyorum.
Hayır, asla. Ben biri için kapanmadım. Allah rızası için kapandım. O yüzden biri için ne açılırım ne kapanırım. Olduğum gibi kendi düşüncelerim ve inançlarıma göre hareket ederim.
Hayır, takmam. Beni olduğum gibi kabul etmeyen bir insan hiçbir şekilde kabul etmez. Bugün başörtüsü ister, yarın başka bir şey. Bence başörtüsü hakkıyla yerine getirmesi gereken bir şey. O sebepten ben hakkıyla yerine getiremeyeceğimi düşündüğüm için takmıyorum. Eğer içimde bu duygu olsaydı zaten takardım. Ama takanlara sonsuz saygım var. Tabii ki de hakkıyla yerine getiriyorsa eğer.
Hayır, çıkartmayacağım. Bu Allah'tan olan bir farzdır. O yüzden hayır, çıkartmayacağım asla.
Hayır, takmam. Çıkartmam. Bu benim inancım gereği örttüğüm bir örtü olduğu için çıkartmam.
Böyle şeylerin hani eşi istediği için değil de Allah istediği için, Allah rızası için yapılması gerektiğini düşündüğüm için hani eşim ya da başkası istediği için yapmam böyle bir şeyi.
Evlensen eşin dese ki sana başörtü tak, rica etse, sevsen onu, takar mısın başörtü?
Takarım. Onun dediğini yaparım eğer çok seversem.
Çok seversem olabilir. Çok sevdiğim için. Onun için ödün verebilirdim kendimden.
Evet, takarım. Gelecekte takmak isterim. Bir de eğer eşim isterse neden olmasın? Eşim için değil de Allah için takardım. Zaten içimde kapanmak var. Öyle hayırlı bir insan <laughs> çıkarsa da karşıma başörtüsü düşünüyorum. Evet, İnşallah.
Kapanırdım herhalde. Birincisi zaten Türk milleti olarak ve Müslüman olarak aslında öyle olmamız gerekiyor. Ama günümüz koşulları ve yetişme şartlarından dolayı açığız. Hem o sebepten hem de onu kırmamak için herhalde kapanırdım.
Evet, kapanırdım. Onun fikirlerine saygı duyarım. Ben kendim de inançlı bir insanım. O yüzden kapanırdım.
Çünkü önce şimdiye kadar kapalıyım, eşim için açmam. Allah için kapanmışım, eşim için açmam.
Ben eşim için değil, kendim için, Allah için kapanırım. Eşim istiyor diye asla kapanmam. Kapalı olmak tabii ki de ayıp bir şey değil. Çok gurur verici bir şey. Eğer içinden gelirse kapanırım. İçimden gelmezse asla kapanmam.
Kapanma. Bu benimle ilgili bir şey. İnanç dediğin kişiyle alakalı.
Ben kimsenin dediğine göre hareket eden bir insan değilim ki. Kendi dediğimi yaparım, kendi kafama uyarım ben. Onun dediğiyle hareket etsem neler olmuştu şimdiye kadar. Ben bu yüzden ayrıldım zaten. Hep istedikleri olacak istiyordu. Ben de istemiyordum. Yolunu verdim gitti. Dışarı çıkma, açık giyme, şu bu derkene ben de yolunu verdim gitti.
Eşim memnun olursa tabii ki kapanırım. Niye kapanmayayım? İnsan eşini dinlemesi lazım. Eşin de seni dinlemesi gerekir ki bu evlilik yürümesi gerekir. İlla ki eşim kapan diye kapanacaksın zorla bir konu yok. Ha, eşin isteğine gidersen herhalde normal. Biz bir Müslüman ülkede yaşıyoruz. Eşinin her istediğini yerine getireceksin. Orucumuzu da tutacağız, namazımızı da kılacağız. Ben açığım, o kapalı, benim için sorun yok.
Hayır. Bu benim kendi inancımla, irademle alakalı bir şey. Ben istersem kapanırım.
Bir kul için kapanmam. Kapanırsam Allah için kapanırım. Din olarak evet okey ama bir kul için kapanılmaz kesinlikle.
Sadece eşim istiyorsa kapanmam. Hayır.
Dini konular hürdür. İnsanın kendi kalbindedir. Benim dövmelerim var diye beni daha az Müslüman yapmaz. Kapandığım zaman da aynı şekilde. İnsan gerçekten istiyorsa kapanır. Kapanana da saygı duyarım. Ama herkesin bana da saygı duymasını isterim. Her rengi seven bir insanım ben.
Eşimin demesiyle değil, ben kendim eğer istiyorsam Allah rızası için kapanırdım. Eşim kapan veya açıl demesiyle kapanmazdım.
Hayır. Sevmiyorum.
Takmam. Çünkü benim içimden gelmesi lazım.
Kapanırım veya kapanmam ona kesin bir yorum getiremem. Onu zaman göster, insan içindeki dini inancına bağlı bir şey bu. Ben açık geziyorum diye illaki de inanmıyorum diye bir şey yok. Ama ben de mesela Ramazan'da orucumu tutuyorum, namazımı kılıyorum, feracemi giyiyorum. Bütün dini vecibelerimi yerine getiriyorum. Kimseye de yadırgamıyorum. Kapalı da Müslüman, açık da Müslüman. Benim için önemli olan insanlık. Benim annem de kapalıydı, nenem de kapalıydı, babaannem de, bütün hep yaşlarımız kapalı. Bu tercih bir meselesi. Ben bugün açık gezerim, yarın bakarsın kapanmışım.
Takmam çünkü ben bir kadınım. Her şeyden önce bir bireyim, insanım. Kendi hür irademle istersem kaparım, istersem kapamam. Bunu zaten eşimin kararıyla verirsem Allah katında bir sevap olacağını da düşünmüyorum. Kendi hür irademle kaparsam kaparım, kapamazsam kaparım. Bunu eşime bağlamıyorum. Bana zaten bunu şart koyacak bir insanla birlikte olmam.
Dinim gereği kapanmam gerekiyorsa kapanırım ama niye eşim istediği zaman olsun? Benim de kendi görüşlerim ve düşüncelerim var. Namazımı da kılıyorum, ibadetimi de yapıyorum. Bakın kızım da modern bir kız. Ben de öyleyim ama yeri geldiği zaman namazını da kılar, Kur'an'ı da okur.
Hayır tabii ki de. Çünkü bir kişi için kapanılmaz, Allah için kapanılır.
Yok canım, onunla ilgisi olur mu? Allah için kapanıyoruz. Eş kim? Maalesef.
Takmam çünkü benimle tanıştığı zaman benim böyle bir kararım yoktu. Beni böyle kabul ediyorsa evlensin. Sonradan fikir değişirse zaten o işten hayır gelmez.
Kesinlikle takmam. Yıllardır Atatürk çocuğuyum, öyle yetiştim. Ve hiçbir zaman benim dış görünüşümle beni yargılayamaz ve karışamaz. O benim kendi isteğim.
Hayır efendim. Beraber yaşadığın kişiye göre fikrini, zikrini değiştirmeyeceksin. Ben neysem o beni böyle görmüştür, bilmiştir. Asla değiştirmem ben. Doğruyu, güzeli öğrenirim, onu uygularım.